Yüzyıllardır akıllarda hep aynı soru. Orada gerçekten birileri var mı? Kimi bu evrenin genişliğini düşünüp sadece biz olamayız derken, kimi de bunca zaman neden bizi bulamadıkları üzerinden varsayımlar türetiyor. Asıl cevap ne peki? İşte bunu maalesef bilemiyoruz. Aynı Schrödinger'in kedisi deneyindeki gibi. Buradan görüyoruz ki kuantum aslında hem mikro evrende hem de makro evrendeymiş. Neyse, o başka konu. Belki gelecek yıl, belki gelecek yüzyıl, belki de çok sonraki zamanda bunu keşfedeceğiz. Evrende yaşam arayış çalışmaları, başka çalışma alanlarında da olduğu gibi olumlu sonuçlar neticesinde hız kazanıp iyimser bir çizgiye gelse de bazı olumsuz sonuçlar neticesinde de kötümser düşünceler de artıyor haliyle. Mesela gezegenler sayıca çok olsa da bunların hiçbirinin yaşam için uygun koşulda olmamasının keşfi kötümser düşüncelerin ön plana çıkmasına neden olacaktır. Dünya dışında yaşam formları olabileceği ihtimali üzerine düşünen bilim insanları genellikle Drake denklemine başvururlar. Başvururlar başvurmasına da peki her şey teorisel midir? Her şey hesapladığımız gibi mi gider? Her şey matematiğe göre hareket etmek zorunda mıdır? Mesela teoriksel olarak ışık hızını geçebilirsin. E eşittir mc kareyi düşünün. Ama pratikte nasıl olacak bu? O yüzden teoriler, denklemler, hipotezler sadece bizi bir yere kadar götürür. Gelin o götürdüğü yere hep birlikte bir yolculuğa çıkalım. 1950'nin sıcak bir yaz gününde Los Alamos Ulusal Laboratuvarı'nda sıradan bir öğle yemeğiydi. Ancak böylesi üst düzey bir laboratuvardaki öğle yemekleri bile sıra dışı muhabbetlere sahne olabiliyor. Hele ki yemekte bir araya gelenler dönemin en üst düzey nükleer fizikçileri olan Edward Teller, Herbert York, Emil Konopinski ve Enrico Fermi'ydi.
Bu isimler çoktan insanlığın nükleer çağı olarak bilinen dönemi inşa etmiş dehalardı. Bu isimler ve daha nicelerinin çalışmaları sonucunda hem nükleer santraller ve nükleer bombalar gibi teknolojiler mümkün oldu. Hem de atom fiziğinde yepyeni devrimler yaratılabildi. Ancak bu hikayede bizi ilgilendiren spesifik bir öğle yemeği sırasında bu arkadaşlar arasında geçen kısa muhabbet. Sohbet aynı zamanlarda gazetede çıkan UFO haberleri üzerineydi. Uzayda yaşam ihtimalinden bahsediyorlardı. Özellikle önlerindeki 10 yıl içinde ışıktan hızlı giden cisimler keşfetme ihtimalini tartışıyorlardı. Enrico Fermi olduğu yerden bir anda sıçradı ve o meşhur soruyu sordu. İyi ama herkes nerede? Arkadaşları o başka hiçbir şey söylemese de bahsettiği şeyi biliyordu. İstatistiksel olarak düşünülecek olursa evren yaşam kaynıyor olmalıydı. Evrenin baktığımız her köşesinde öyle veya böyle canlılığa en azından rastlamalıydık. Fakat bugüne kadar ne UFO'ların gerçekten uzaylara ait araçlar olduğunu ispatlayan tek bir kanıt üretilebildi, ne de teleskoplarımız ve uzay sondalarımızla canlılığa dair herhangi bir ize rastlayabildik. Bu durumda tıpkı Enrico Fermi gibi biz de o meşhur soruyu soruyoruz. Herkes nerede? Fermi bu soruyu patlattıktan sonra bu aslında bir paradoks haline geldi. Cevabı net olarak verilemeyen bir paradoks. Peki paradoksu çözebilir miyiz? Ya da çözmeye çalışabilir miyiz? Aslında henüz değil. Çünkü elde yeterince verimiz yok. Veri yok kardeşim, yok. Ancak bilim ilerleyişini sürdürüp veriler toplanmaya devam ederken paradoksa yanıt olabilecek bazı olasılıkları biriktirebiliriz. Yeni veriler ışığında bu hipotezleri eleyip gerçeğe en yakın olanları bir araya getirerek evrende yaşam teorisi gibi bir teoriyi inşa etmeyi başarabiliriz. Gelin eldeki olasılıklara bir bakalım. İlk olarak karşımıza büyük filtre hipotezi çıkıyor. Büyük filtreyi doğal seçilimin kozmolojik bir versiyonu gibi düşünebiliriz. Yani türler bazında değil de medeniyetler bazında işleyen bir seçilim mekanizması. Filtreden geçebilenler yaşar, geri kalanlar medeniyetsel olarak yok olur. Eğer şans eseri veya bir hata sonucu filtreyi geçmeyi başardıysak tek başımayız demektir. Yani şimdiye kadar bu kaçınılmaz sonu Şimdiye kadar bu kaçınılmaz sonu atlatabilen hiçbir medeniyet olmadı. Ancak biz belki şans eseri, belki de gözden kaçtığımız için bu filtreyi medeniyet olarak aşmayı başardık. Bu demek oluyor ki tüm evrende yalnızız. Çünkü diğer tüm medeniyetler filtreyi aşamadı ve elendiler. Bu yüzden de herhangi bir dünya dışı yaşam formuna rastlayamadık. Bu başka bir ihtimal. Ya filtrenin gerisinde isek, işte o zaman işler daha da karışıyor. Eğer filtrenin gerisinde olduğumuzu kabul edersek ortaya şöyle bir şey çıkacak. Bütün medeniyetleri yok eden bu felakete daha gelemedik. Yani biz daha merdivenin alt basamaklarındayız. Ve bizim haricimizdeki birçok medeniyet çoktan büyük filtreye denk geldi, yok oldu. Bu yüzden kimseyi bulamıyor ve onlarla iletişim kuramıyoruz. Teorinin filtrenin gerisinde olduğumuz kısmını doğru kabul edersek, dünya dışı bir canlı formu bulmamızın neden bizim için felaket olabileceğini daha iyi anlarsınız. Eğer dünya dışı bir canlı formu bulursak bu bizim tek olmadığımızı ve filtrenin gerisinde olduğumuzun güçlü bir kanıtı olur. Eğer farklı bir gezegende bakteri ya da bambaşka bir canlı bulursak bu bizim filtreye oldukça yakın olduğumuzu ve kaçınılmaz sona yaklaştığımızı gösterir. Yani belki de onları bulamamamız bizim için oldukça iyi bir haberdir. Belki tüm evrende yalnızız. Ama tüm medeniyetleri yok eden dev bir filtreyi şans eseri geçebilmişizdir. Diğer bir teori, hayvanat bahçesi teorisi. Yani bizi tıpkı hayvanat bahçesinde hayvanları izlediğimiz gibi izliyorlardır teorisi demek bu. Bu galakside hapsolmuş ve onların eğlence malzemesi haline gelmişizdir. Kim bilir? Bir diğer olasılık ise SETI paradoksudur. Belki de medeniyetler diğer medeniyetlere sinyal göndermeye çalışmak yerine diğer medeniyetleri dinlemeye çalışıyor olabilirler. Bu durumda kimse sinyal göndermediği için kimse de birbirini duyamıyor olabilir. Kim bilir, belki şanssızlıktır. Doğru zamanda doğru yıldızı dinlemiyor olabiliriz. Ya da bizim dinlediğimiz ve kullandığımız frekans aralığını kullanmıyor olabilirler. Bize çok uzakta olabilirler. Uzayı yeterince uzun süre araştırmamış, dinlememiş olabiliriz. Dünya ve güneş sistemi ilgilerini çekmiyor olabilir. Çoktan keşfedilmiş olabiliriz. Ancak kendilerince geçerli bir nedenden ötürü bizimle iletişim kurmaktan, kendilerini belli etmekten kaçınıyor olabilirler. Aramızda olabilirler belki gibi iddialar da ne yazık ki komplo teorilerinden ileriye gidemiyor. Az önce bahsettiklerimiz gibi. Neyse, gelelim Drake denklemine. Pratikte çok olasılık hesaplarken Drake ile neler bulacağız neler. 1960'lı yıllarda Drake denen adam. Kardeşim o değil, pardon. Bu adam, bu adam. İşte bu adam. Galakside kaç tane medeniyet olduğunu tahmin etmemizi sağlayan basit bir mantık kurmuş. Ortaya aha da şöyle bir denklem çıkmış.
Her bir değerin ne anlama geldiği de sırasıyla şu şekilde. Denklemin ilk iki basamağı hakkında elimizde yeterli miktarda veri bulunurken üçüncü basamakla ilgili de yakında büyük gelişmeler yaşanacaktır. Dördüncü ve beşinci basamaklar ise gerçekten de biraz daha uç durumlardır. Daha çok bilgi, veri ve üçüncü basamağın çözülmesi şart. Denklemde sadece varsayım yapabilmemiz mümkündür kısacası. Peki daha anca 2-3 basamak var elimizde. Umutsuz bir vakalık gibi duruyor sanki. Öyle diyorsun değil mi? Evet, evet. İnsan bir an onu düşünüyor. Şu anlık evet. Fakat çözülmesi imkansız diye bir şey çıkmadı ağzımdan. Ben öyle bir şey dedim mi? Demedim. O yüzden umutsuz vaka deyip işin içinden sıyrılamayacağız. Ama şöyle bir olasılık da var. Ya başka bir medeniyet bu değeri daha önce hesaplar ve bizi bulursa? Bugüne kadar bildiklerimizi göz önünde bulundurursak Drake denkleminin ilk 3 basamağına göre Samanyolu'nda pek çok, pek çok alanda milyarlarca potansiyel yaşam olma ihtimali mevcuttur. Bu noktada kendimizi ancak Samanyolu'yla sınırlı tutmakta fayda var. Diğer galaksiler devreye girerse zaten denklem karışıyor. Evrende tek özellik varlık olmadığımızı da tabii yine bir prensibe dayandırdık. Güneşin güneş sisteminin ortasında yer aldığı fikrini ortaya atan Nikolaus Kopernik bu prensibin ilham kaynağıdır. Milattan önce 3. yüzyılda yaşayan Yunan filozof Aristarkus da yine güneş merkezinde olduğunu savunurken dünyanın merkez olduğunu savunanların sayısı da bir hayli fazlaydı. Bu prensip hem tek özel varlık olmadığımız konusundaki ihtimali biraz olsun arttırıyor. Ki prensip pek de yanılmıyordur. Dünya ne güneş sisteminin merkezinde ne de güneş sistemi Samanyolu'nun. Eğer bir şeyin kenarında olmak, özel olmak diye düşünürseniz hiçbir şeyin en kenarında olmadığımızı da görürüz. Öyleyse dünyadaki yaşam, yaşamın kökeni ve bu dünyayı meydana getiren ögeler evrendeki bir başka yaşam hakkında nasıl ipuçları verebilir? Bu soruya tam bir yanıt vermek için çok iyi biyoloji bilmemiz gerekiyor. Her kozmik veri noktası için bizden çok uzakta yer alsa da binlerce biyolojik gerçeğin farkında olmamız gerekir. Farklı yaşam şekilleri bizleri ve özellikle biyologları her gün yeni bir şaşkınlığa sürüklemektedir. Sadece bu gezegende bile algler, süngerler, deniz anaları, yılanlar gibi sayısız yaşam çeşidi vardır. Eğer bunlar hakkında hiçbir fikriniz yoksa dünyada bulunan her türün kökeninin aynı olduğunu, aynı şekilde ortaya çıktıklarını düşünebilirsiniz. Bunlardan hiçbirini görememiş biri varsa ona durumu şu şekilde açıklayabiliriz. Bu dünyada kızılötesi ışınlarla avlanabilen, kendi kafasından 5 kat daha büyük hayvanları yutabilen, kolu ya da bacağı olmayan, bizim koşma hızımızdan çok daha yüksek hızda sürünebilen canlılar vardır.
Dünyada bu kadar farklı yaşam formları olduğunu dikkate aldığımızda Hollywood filmlerinde başka dünyalar için gösterilen yaşam formlarının tek düzeliği oldukça büyük hayal kırıklığı yaratmaktadır. Tabi senaristler bu noktada suçu tamamen yabancı ve istilacı olsa bile kendilerine benzeyen varlıkları görmek isteyen topluma atabilirler. Büyüyen Canavar ve Stanley Kubrick'in 2001 Bir Uzay Yolculuğu filmleri gibi birçok istisna dışında. Hollywood uzaylılarının hemen hemen hepsi insana benzemektedir. Ne kadar çirkin olurlarsa olsunlar, hepsinin iki gözü ve kulağı, bir ağzı, kafası, boynu, omuzları, bacakları ve ayakları vardır. Anatomik açıdan bakıldığında bu yaratıkların insandan fazla bir farkı yoktur. Fakat evrim çizgisine aykırı olarak onlardan başka bir gezegende yaşıyor olmaları beklenir. Dünya dışı yaşam olasılıkları üzerine yapılan astrobiyoloji çalışmaları bilim dalları arasında en spekülatif olanlarından biridir. Fakat astrobiyologlar şu an özgüvenli bir şekilde evrende dünya haricinde başka alanlarda yaşam formları olduğunu söyleyebiliyorlar. Evrenin başka bir yerlerinde yaşam olduğunu kabul edecek olursak, öncelikle Hollywood'un kafalarımızda oluşturduğu uzaylı imgesini tamamen kafamızdan silmemiz gerekecek. Bu tabii ki kolay bir görev değil. Fakat bir gün başka bir gezegende bir yaratıkla konuşabilme ihtimalimizi düşünüyorsak bu imgeyi kesinlikle ama kesinlikle silmeliyiz. Eğer daha bunu başaramıyorsak biz zaten baştan kaybetmişiz demektir. Bilimle kalın değerli bilim arşivi topluluğu.